Merhaba arkadaşlar. Bugün aşk falı bakacağız. Sizin için bir kartımız zaten kendisini gösterdi. Bakacağız ona birazdan. Aşk falına bakacağız. Aklınızdaki kişiyle alakalı sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizi özlüyor mu? Sizi düşünüyor mu? Şu anda ilişki durumu nasıl? Size adım atacak mı? Ya da siz adım atmalı mısınız? Üçer üçer kartlar seçeceğim arkadaşlar. Ve bu üç kartımızda mesela ilk üç size çok iyi uyar. Bir dahaki 3 size çok fazla uymaz. Ondan sonraki size tekrar uyar. Bunun gibi olabilir. O yüzden burada genel bir açılım yaptığımız için, bütün izleyicilerimize yönelik bir açılım yaptığımız için dikkatli izlemeniz önemli olacaktır. Ben kartlarımızın verdiği bütün mesajları size okuyacağım. Siz kendinize en uygun olan kısımları alıp kabul etmelisiniz. İlk kartımıza bir başlamak istiyorum. Zaten hani ortada bir platoniklik ya da nasıl söyleyeyim, karşı taraf biliyor olsa bile sizin hislerinizi, aranızda henüz yeteri kadar bir etkileşim olmadığı için ve onun sevgisinden emin olmadığınız için zaten kartımız direkt kendisi burada bildirdi. Şu an gerçekten ne yapman gerekiyor, nasıl davranman gerekiyor bilmiyorsun. Bilinçaltında büyük engeller var. Sürekli aklında, zihninde sorular. Diyorsunuz ki yani olmayacak asla, ne zaman oldu ki, ne zaman mutlu oldum ki vesaire vesaire. Bütün olumsuzluklar şu an sanki sizin bilinçaltınızda sizi engelliyor aşk hayatınızla alakalı. Şöyle bir bakalım. Peki bu durumda sizin ne yapmanız lazım bu düşüncelerle alakalı özellikle? Artık ağlayıp mı içinizden atarsınız, bağırarak mı içinizden atarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum ama sürekli bir şeyleri içinize atmanız, böyle dışarıdan duygusuzmuş gibi görünmek adına, yani üzülüyor gibi görünmemek için bazen bir şeyleri içimize atarız ve onlar birikir birikir sonunda patlar. Aslında sizin böyle bir patlamaya ihtiyacınız var. Artık duygularınızı, hislerinizi belki bir yakın arkadaşınıza bağıra çağıra anlatın ya da kendi kendinize konuşun. Sürekli içinizde tutarak bir şeyleri kendinize zarar vermiş olursunuz. Bu düşünceler sizin için hayırlı düşünceler değil. Aklınızda sürekli diyor ki olmayacak, işte önünüzde engeller var, birlikte olamayacaksınız vesaire vesaire. Bu düşünceler tamamen bilinçaltımızın bizi yönlendirdiği kötü, pozitif olmayan düşüncelerimizle birlikte bizi kötüye çeken, hani çekim yasası vardır ya, olumluyu çekmekten ziyade negatifi çeken düşüncelerdir. O yüzden bu düşüncelerimizi mutlaka bir yakın tanıdığımızla paylaşarak içimizden atmamız gerekiyor diyor kartlarımız. Peki o hoşlandığınız, beğendiğiniz kişi kim bakalım? Nasıl biri diyelim daha doğrusu, kim değil de. Onun da şu an hayatıyla alakalı problemler olduğunu görüyorum. Maddi durumuyla alakalı olur ama daha çok nasıl söylenir ki insan ilişkilerinde sıkıntı var. Bu belki ailesiyle olan ilişkisinde, patronuyla olan ilişkisinde, iş yerindeki çalışanlarla olan ilişkisinde, kendi dostlarıyla, arkadaşlarıyla olan ilişkisinde olabilir. Yani problemler yaşıyor. İnsanlarla iletişim kurmakta zorlanıyor. Genelde böyle birisi mi bilmiyorum. Yine açacağız kartlarımızı. Ama şu anda o da böyle bir sıkıntılı dönemde olduğunu gösteriyor kartlarımız. Peki bu dönemden ne zaman nasıl kurtulacak diye bir bakalım.
Şimdi şöyle ki arkadaşlar, burada bir 9 rakamı çıktı karşımıza. 9 rakamı ya 9 hafta içerisinde ya da 9 gün içerisinde olacağını gösteriyor. Ben 9 hafta içerisinde olacağını düşünüyorum ama tabii ki her geçen hafta kendisini daha da iyileşmiş, daha da mutlu, daha da huzurlu bulacak bu kişi. Onun kendisini pozitif anlamda iyi hissetmesi, mutlu hissetmesi sizin de aranızdaki etkileşimleri daha güzel yönde etkileyeceğini söyleyebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Peki o kişinin şu an hayatında birisi var mı? Mutlaka bazı kişilerin vardır, bazılarının yoktur. Videoyu izleyenlerin, o yüzden iki kart seçeceğim. Şöyle şunları bir kenara alalım. İki kart seçiyorum. Şimdi ilişkisi var mı diye bakacağız aklınızdaki kişinin. Bazı kişiler buna niyetlensin. Hangisini hissediyorsanız, hangisiyle uyumlandıysanız bazıları bunu seçsin. Bakalım bunu seçenler ilişki var mı? Hoşlandığınız kişinin bir başkasıyla ilişkisi. Şimdi arkadaşlar burada bir ilişki görünmüyor. Konuştuğu kişiler olabilir, flörtleştiği kişiler olabilir ama sağlam temeli oluşturulmuş herhangi bir ilişki görünmüyor. Diğer kartımıza bakalım. Burada bir flörtleşme dönemi görünüyor. Bir ilişki aşamasında olduğu görünüyor. Belki ilişkisi yeni başladı ya da başlama evresinde gidiyor diyor kartlarımız. Peki arkadaşlar şöyle bir diyelim. Siz ona adım atarsanız, mesela nasılsın yazarsanız nasıl olacak? Bakın burada güzel bir anlam ifade ediyor bize kartımız. Yani olumlu olacağını gösteriyor. Aa, kesinlikle yazıyorsunuz bence. Bir nasılsın diye yazın, göreceksiniz, şok olacaksınız. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hani kupa onlusu kartımız zaten genelde evlilere, mutlu ilişkisi olanlara, gerçekten yuva kurabilecek potansiyelde olanlara, aralarındaki o enerjiyi güzel sağlam tutabilenlere çıkar. Asa ası kartımız yine aynı şekilde müthiş kartlardır. Kupa yedilisi de o şekilde arkadaşlar. Bu konuda sizin yapmanız gereken şey ona bir adım atmazsanız. Ha, olmazsa ne olur? Yine bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü zaten onunla birlikte değilsiniz. Onu kaybetmiş olmayacaksınız. O yüzden bir nasılsın yazmaktan kimseye zarar gelmez. Fark etmediğiniz şekilde arkadaşlar işler birden çok güzel hayrınıza dönebilir diyor kartlarımız. Devam edelim. O kişi sizi nasıl buluyor? Bakalım, bakalım, bakalım. Bu arada bu kişi sizden hoşlanıyor bence. İster şu an konuştuğu birisi olsun, ister sevgilisi olsun, isterse nasıl söyleyeyim, birisiyle flörtleşiyor olsun. Önemi yok. Bazen hani birilerini tanımak adına da o insanlarla konuşabiliriz, vakit geçirebiliriz, tanışabiliriz yani olacak mıyız, olmayacak mıyız diye. Ama her zaman kalbimizin köşesinde de bir kişi olur ve ben bu kişinin siz olduğunuzu düşünüyorum. Yani sizin hakkınızda nasıl düşünüyor diye baktığımızda sizinle aslında bir yolculuğa çıkmak istiyor diye Düşünüyorum arkadaşlar. Bir yandan korkuyor. Eğer mesela geçmişte daha yakınsanız sürekli bunu düşünüyor. Her ne kadar önüne baksa da başka birileriyle, başka bir kızla ya da başka bir adamla tanışmış olsa da arkadaşlar mutlaka aklı sizde kalıyor. Diyor ben bu kişiyi herhalde bir türlü bilinçaltımdan atamayacağım. Çünkü öyle atamıyor yani, size karşı güçlü bir enerjisi var ve bu enerjisi onu asla bırakmıyor. Burada para kraliçesi, asa prensi, savaş arabası. Size karşı adım atmak için o kadar zaman kolluyor ki. Bence eğer yapabiliyorsanız, yani eğer bir şansınız varsa ona belki bir gülümsemeyle hani ona bir yeşil ışık yakabilirsiniz. Hani gel, bu kadar düşünmene gerek yok, bu kadar tereddüt etmene gerek yok. Birbirimizi tanıyabiliriz, tanışabiliriz vesaire yani, ya da tekrardan konuşabiliriz. Bunun mesajını ona verin. Mesela onu ekleyebilirsiniz. Onun fotoğrafını beğenebilirsiniz. Nasılsın diye mesaj atabilirsiniz. Ama çok büyük şeyler değil. Çünkü o size o kadar güçlü bir enerjiyle bağlanmış ki siz biraz naz yapan taraf olacaksınız. O adımları daha çok atacak. Siz sadece bir tane bir yeşil ışık yakın. Fazlası değil. Ondan sonrasında umursamıyor gibi davranın. O zaten gelecek peşinizden. Ama tekrardan peki bu durumda hadi diyelim ki istek attınız, beğendiniz fotoğrafını, gülümsediniz, nasılsın dediniz, şöyle böyle vesaire. Bu durumda sizin yapmanız gereken artık sizin tavrınız nasıl olmalı ona bakalım. Sizin tavrınız tam anlamıyla istemem yan cebime koy ama yine de onun arkasından koş. Böyle olacak arkadaşlar. Hem ona karşı hislerinizi gölgelemenize ya da işte onu sevmiyormuş gibi davranmanıza gerek yok. Ben de seninle konuşmayı kabul ederim ya da seninle tanışmak isterim. Ama sen olmasan da benim hayatımda bir şey eksilmez modunda olacaksınız. Ve hayatınızı ona ya da karakterinizi, neşenizi, mutluluğunuzu en güzel şekilde sergileyeceksiniz. Ve bu kişi aslında hani şöyle düşünecek olur ya, bizde de olur. Birisi bize böyle sırılsıklam bayıldığı, sevdiği zaman kendimizi geri çekeriz. O yüzden bu kadar belli etmemeniz gerekli. Zaten burada da etmeyeceğiniz görünüyor ve sizin için bunun hayırlı olacağı görünüyor. Siz mutlusunuz, siz onsuz da mutlusunuz, onsuz da mutlu olacaksınız. Ama o tanışmak isterse de, konuşmak isterse de kabul ederim. Bu düşüncede olun yani. Zaten siz bu düşünceye sahip olduğunuzda, ben böyleyim dediğinizde etrafa yaydığınız enerji bu şekilde olacaktır. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok yani. İlla böyle taktiklerde boğulmaya gerek yok. Sadece bu düşünceyi kendinize tamam kabul ediyorum. Bu böyle olacak ve ondan sonra zaten o kişiye enerjiniz o şekilde geçecek ve aranızda güzel bir iletişim olacak. Peki bu kişi size hangi vadede yazacak ya da size bir mesaj gönderecek, bir selam çakacak diyelim yani herhangi bir şekilde ondan nasıl bir haber duyacaksınız? Ne kadar süre zarfında diye bakalım. Şimdi Azize. Azize aşk da müthiş bir karttır arkadaşlar. Müthiş bir karttır gerçekten. Kılıç beşlisi Azize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Tam bir zaman bildirmiyor kartlarımız. Çünkü çok bir ikilemde olma durumu var. Hayatınızla alakalı. Ki Azize kartımızın arkasındaki sütunlara baktığımızda bu genelde zaten ikilemi ifade eder. Ama aynı zamanda ne der biliyor musunuz? Artık bu ikilemden kurtuluyorsun. Kesin net bir karar alıyorsun. Bu karar doğrultusunda da belirli bir eylem gerçekleştiriyorsun. Sadece zihninde düşünmeyeceksin. Aynı zamanda gerçekleştirmek için adımlar da atacaksın. Belki arkadaşım ne olacak? Bu kişi düşünecek artık. Kafası net değil şu anda dedim ya. Yeni birileriyle tanışıyor vesaire. Ama yine de hep aklın bir köşesinde siz varsınız. Ne yapsam ne etsem bu kişiye hani tekrar dönmeli miyim? Belki bir şeyler en azından konuşuruz da olmazsa olmaz tamamen içimizde bitirmiş oluruz gibi bir düşüncede olacak. Ve size tekrar bir adım atacak. Burada bir konuşma gerçekleşecek ve sizinle tekrar konuştuktan sonra o konuştuğu kişiler vardı ya işte flörtleştiği bilmem ne. O kişilerle olan bağlantısını keseceği görünüyor kartlarımızda arkadaşlar. Çok güzel bir faldı. Umarım da hepiniz için öyle olur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Umarım ki beğenen ve abone olan ve yorum yapan herkes için bu fal gerçek olur. Ve aşk hayatınızda istediklerinize kavuşursunuz dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın demiştim. Zaten <laughs> tekrar söyledim 500 kere. TikTok'tan ve Instagram'dan da beni takip edin. Bu arada kısa fal videoları için, özel fal için de yine aynı şekilde mesaj atabilirsiniz Instagram'dan ya da TikTok'tan. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Güzel haberlerinizi bekliyorum.